Arkadaşlar, önceki videonun devamı için hazır mısınız? Dediğim gibi abone olmak zorunda değilsiniz. Bir de like atmak zorunda değilsiniz. Bir de yorum atmak zorunda değilsiniz. Hazırsanız videoya geçiyoruz. Arkadaşlar, bu araba çok özel ama veremem ben. Benim için. Böyle bir demir golemimiz var. Hadi bunu köylüye verelim. Köylü hala böyle yatıyor. Hadi yapalım. Al köylü bunu. Demir golem. Hemen şu sonuncu eşyayı da alalım. Bu eşya şöyle şuraya koyalım. Arkadaşlar, videonun devamı sonraki videoda. Birazdan video gelecek. Şimdi bütün videoları YouTube videomuza gönderip videoya biraz dinleneceğim. Sonra hemen videomuz geliyor. Bay bay.